Normal şartlar altında başkalarının korktuğu yerde onlar korkmazlar. Her şeyden önce bunlara bir korku yok ve bunlar üzülmezler de. İki türlü velayet vardır. Bunlardan birisi velayet-i amme, diğeri velayet-i hassa. Velayet-i amme, umumi velayet. Bütün ehli iman Allah'ın velayetine mazhardır. Velayet-i hassa ise velilik dediğimiz, daha böyle Allah'ın seçkin kulu olmak, bu yolda ilerlemek, bu da velayet-i hassa, keramet sahibi olmak, ilhama mazhar olmak gibi haller bu insanlarda görülmektedir. Kur'an-ı Kerim'de velilikle alakalı şu ayet hayli dikkat çekicidir. Ela inne evliya Allah, dikkat edin Allah'ın evliyası, la havfun aleyhim, onlara bir korku yoktur. Ve la hum yahzenun, ve onlar üzülmezler de. Ellezine amenu, onlar iman etmiş kimselerdir. Ve kânu yettegûn, ve müttakidirler, günahlardan sakınan kimselerdir. Lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahire, dünya ve ahirette onlara büşra, bir müjde vardır. Burada velayetle alakalı çok önemli noktalara temas edilmiş. Her şeyden önce bunlara bir korku yok ve bunlar üzülmezler de. Burada korku yok denilmesi normal şartlar altında başkalarının korktuğu yerde onlar korkmazlar. Ne gibi? Diyelim bir savaş hali yaşanıyor. İnsan ölümden korkar mı? Korkar. Ama veli zatlar bunu bir şehadet bilir, ölümden korkmazlar. Öte yandan onlara bir üzüntü de yoktur. İnsan bir şeyi kaybettiğinde makamı, parayı, şöhreti, serveti bunları kaybettiğinde üzülür mü? Üzülür. Ama veli dediğimiz zatlar başkalarının üzüldüğü yerde üzülmezler. Yoksa onlar hiçbir şeyden korkmaz, hiçbir şeyden üzülmez. Ayeti öyle anlamak yanlış olur. Hazreti Peygamber'in haklı korkuları da vardı ve ciddi üzüntüleri de vardı. Mesela insanların iman etmemesi onu üzüyordu. Böyle bir üzüntü artı bir değerdir. Allah'tan korkmak artı bir değerdir. Demek ki ayet-i kerimedeki korku ve hüzün belli kayıtlarla anlaşılması gerekir. Ayetin devamında veli zatların iki özelliğine dikkat çekildi. Onlar iman etmiş kimselerdir ve takva sahibidirler. Buradan hareketle şöyle bir tarif yapılmaktadır. Küllü müminin taki fevve indallahi veli. Yani her takva sahibi mümin Allah katında velidir. Ayetin devamında dünya hayatında ve ahirette onlara müjde var diyor. Dünya hayatındaki müjde Salih rüyalar, sadık rüyalar gibi durumlar, keramet gibi durumlardır. Diğer aleme gittiklerinde de melekler onları karşılayacak. Büşrakumul yevm diyerek cennetle onları müjdeleyeceklerdir ve oradaki ebedi saadetlerini onlara ifade edeceklerdir.